Bir devir ve bir işçi lideri Kemal Türkler. Kemal Türkler, DİSK'in kurucusu, Maden-İş'in unutulmaz önderi. Dürüst, namuslu ve yüreği işçi sınıfından yana atan bir sendikacı. Şanlı grev ve direnişler, 15-16 Haziranlar, 1 Mayıs mitingleri, DGM direnişleri, MESS'e karşı büyük grevler. İşçi sınıfımızın bu topraklardaki en görkemli eylemlerinde ismi bilinen yahut bilinmeyen pek çok kahramanla birlikte onun imzası vardır. Katledilişinin 40. yıl dönümünde bu büyük işçi önderini saygıyla anıyoruz. İnanıyoruz ki Kemal Türkler'i anmak, onu yaşadığı devirle birlikte düşünüp anlamakla anlam kazanır. Çünkü o, 1960'lı ve 70'li yıllarda yükselen işçi sınıfı mücadelesine anlamlı katkılar koymakla birlikte bu devir içinde şekillenmiş ve Kemal Türkler olmuştur. Onun ve mücadele arkadaşlarının sahip çıktığı değerleri bugünün işçi kuşaklarına aktarmayı, yani geçmişi geleceğe bağlamayı görev sayıyoruz. 1926'da dünyaya gözlerini açan Kemal Türkler, 1947'de İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine kaydoldu. Aynı yıl Bakırköy'deki Emaye Taş Fabrikası'nda işçi olarak çalışmaya başladı. Ekonomik güçlükler nedeniyle okulu bırakmak zorunda kalan Türkler, son nefesini verdiği ana kadar yaşamını işçi sınıfının mücadelesine vakfetti. Günümüz sendika bürokratlarının aksine o, sınıfının çıkarları dışında çıkar gözetmedi. Hayat ve mücadele arkadaşı Sebahat ablamız yıllar önce yaptığımız bir söyleşide ona dair şöyle diyordu. Terzilik bilir, evin her yanını kendisi tamir ederdi. Birçok kez eve döndüğünde ceketinin olmadığını fark ederdim. Meğer ceketleri kimi işçilere veriyormuş. Döndüğünde yeni bir ceket dikmek için terzi masasında görürdüm onu. Kemal Türkler, Balıkesir Gönen'deki Maden-İş tesisi önünde işçi çocuklarıyla beraber. İşçiler tarafından İşçi Üniversitesi tabelası asılan bu tesis zamanında bir bataklıktı. Türkler işçilerle birlikte önce bataklığı kurutmuş, sonra da harç karıp tuğla dizmiştir. Nihayetinde işçilerin eğitim ve tatil yapabilmesi için Türkiye Maden-İş Eğitim ve Dinlenme Tesisleri kurulmuştur.
Her durumda işçilerin bir adım önünde yer almayı görev bildi Kemal Türkler. 1963'te Kavel direnişini kırmak için işçi barikatına doğru hareketlenen atlı polislerden en öndekinin önüne dikilmişti. Atın yularından sıkıca tutarak "Beni ezmeden buradan mal çıkmaz" demişti. 1969 Singer işgalinde ise bu kez tankların önüne "Cesedimi çiğnemeden işçilere dokunamazsınız" diyerek çıkmıştı. Fotoğraf 15-16 Haziran 1970 Büyük İşçi Direnişi sonrasına ait. İşçilerin bu görkemli eylemi nedeniyle tutuklanan Türkler, 26 Eylül'de serbest kaldıktan sonra gerçekleştirdiği bir fabrika ziyaretinde. İşçiler tarafından omuzlara alınmış. Adeta bir zafer pozu. 150 bin işçiyle yollara akıp işçi sınıfının gücünü dosta düşmana göstermenin, DİSK'in kapatılmasına engel olmanın verdiği haklı bir gurur yer etmiş yüzlerde. Kemal Türkler 1977 1 Mayıs kürsüsünden 500 bin kişilik işçi selini selamlıyor. Türkiye'de uzun yıllar yasaklı olan 1 Mayıs'ların yeniden kitlesel bir şekilde alanlarda kutlanmasında onun ve onun liderliğindeki DİSK'in oynadığı rol oldukça önemlidir. İşçi sınıfı o yıllarda bir sınıf olduğunun bilincine varmış ve ayağa kalkmıştı. Korkuya kapılan muktedirler ise emekçi kitlelerden yükselen devrim haykırışını boğmak için harekete geçecekti. Kemal Türkler 22 Temmuz 1980'de sermayenin tetikçileri tarafından öldürülmeden hemen önce evinden çıkarken eşiyle konuşur. Metal işçilerinin grevini ziyaret edeceğini söyleyen Sebahat ablamıza, "İşçilere benden selam söyle" der. Son sözü bu olur. Bu selam alınmıştır ve mücadeleci işçiler 40 yıl geçmesine rağmen onu unutmamışlardır, unutmayacaklar. UİD-DER İşçi Tiyatrosu Topluluğu 2009'da Uyanıştan Başkaldırıya oyununu sahneledi ve Türkiye'de ilk kez 15-16 Haziran Büyük İşçi Direnişi'ni sahneye taşıdı. Sebahat Türkler, Kemal Türkler'i canlandıran işçi oyuncuyla birlikte. Kavel grevcisi Hamit ağabey ve Sebahat ablamız da seyirciler arasında. Sebahat ablamız adeta işçi sınıfı seni unutmayacak dediği Kemal'ine bakıyor.
Hem eşinin yaşatılan anısı nedeniyle hem de bir anlığına o eski günlere döndüğü için mutlu görünüyor. Hamit ağabeyi ve yine bir Temmuz gününde 25 Temmuz 2015'te kaybettiğimiz Sebahat ablamızı sevgiyle anıyoruz.